Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çocuklar için İslam Tarihi birinci seri Peygamberlerin Hayatı beşinci kitap Hazreti Salih Aleyhisselam'ın Devesi. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın devesi, Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi Ad, kavmi, Ad kabilesinin helak edilmesinden sonra onlar o kadar zengin olan, onlar o kadar güçlü bir kabile haline geldi ki Semud diye bilinen bu kabile Arabistan'ın kuzeyinde Medine, Medine-i Münevvere ile Şam'ın arasında Hicr adında bir yerde yaşıyor. Bu kabilenin yaşadığı vadi çok verimli bir vadiydi. Oradaki bahçelerde çok büyük, tatlı ve lezzetli, hazmı kolay, çabuk hurmalar yetişen bahçeleri vardı. Bu vadiye saraylar kurdular. Çevrelerindeki dağlarda büyük kayaları oyarak mükemmel evler yaptılar. Mükemmel evler yaptılar. Duvarları, zemin ve tavanları çökmez, yıkılması imkansız kayalardan yapmışlardı bu evleri. Çok uzun zamandan beri bolluk ve zenginlik içinde yaşadılar. Bu rahatlık kendilerine bütün nimetleri veren Allah'ı unutturdu. Demek ki bazen rahatlık insana şey veriyor, şeytan tam onu efendim gıdıklıyor, artık Allah'ı unutturuyor. Kayalardan kendilerine tapacakları putlar yaptılar. Ahiret gününe mükafat ve cezaya inanmaz oldular. Yeryüzünde fesat çıkararak sapıklığa düştüler. İşte böyle onlardan önce efendim İrem kavmi şey olmuştu, helak olmuştu değil mi? Bütün sarayları yıkılmıştı, efendim başına evleri yıkılmıştı, efendim hiçbir şey kalmamıştı. Hepsi taş olmuşlardı, rüzgarlarda donmuşlardı. İşte böyle zamanda Allah Celle Celaluhu onlardan Salih isminden birisini peygamber olarak gördü. Salih hepsinin tanıdığı akıllı, güzel bir insandı. Onları doğru yola çağıracak, zulmü ve bozgunculuğu terk etmelerini isteyecek, Allah'ın dışında ibadet ettikleri yalancı ilahlara tapınmayı terk edip, tek ve bir olan Allah'a ibadete çağıracaktı. Allah onlara bütün nimetleri vermiş, Allah'a isyan ettikleri ve onun nimetine şükranda bulunmadıkları için yok olan Hud kabilesi Ad kavminden sonra onları yeryüzünde en kuvvetli ve en zengin kabilesi yapmıştı.
Hazreti Salih kavmini toplayarak onlara şöyle dedi. Ey kavmim, Allah'a ibadet ediniz, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Sizi Ad kavminden sonra onlar gibi zengin ve güçlü yaptığını hatırlayınız. Size yeryüzünde birçok nimetler verdi, ovalarda, larında saraylar yaptınız, kayalarında yıkılmaz evler yontarak yapıyorsunuz. Allah'ın size verdiği bu nimetleri hatırlayın da yeryüzünde fesat çıkaran azgın kimselerden olmayınız. Ey Salih! Sen bizim ilahlar, babalarımızdan ibadet ettikleri ilahlarımızı terk etmemizi mi istiyorsun dediler. Bu ilahlar size ne bir şey verebilir ne de sizden bir şey alabilirler. Size herhangi bir faydası da dokunmadığı gibi zarara da dokunmayacak. Taş bir fayda verir mi insana? Bir zarar dokundurur mu? Konuşmaz. Konuş desen konuşmaz. Sesini duymaz. Bu putlara nasıl ibadet ediyorsunuz? Babalarınızın ibadet ettikleri bu putlara tapınmadan önce bunları hiç düşünmüyor musunuz dedi. Bu sözü üzerine kavminden bir grup kendisine iman etti. Bunlar fakir ve temiz insanlardı. Kibirlenmez, inat etmezlerdi. Zalim zenginler ise şöyle dediler. Ey Salih, bu sözlerini söylemeden babalarımızın ilahlarına ibadeti terk etmemizi istemeden önce biz sana hürmet ederdik, saygı gösterirdik. Fakat sen bizi hayal kırıklığına uğrattın. Herhalde sen delirdin. Ey kavmim dedi Hazreti Salih, ben delirmedim. Sizi doğru yola ulaştırmaktan başka bir şey istemiyorum. Allah'tan korkunuz ve itaat ediniz. Sizden bir ücret dahi istemiyorum. Benim mükafatım, mükafatımı Allah Celle Celaluhu verir. İyi insanlar iman ettiler, siz neden iman et, inanmıyorsunuz, iman etmiyorsunuz? Oğlum önüne bakar mısınız? Kavminin kibirli, zengin insanları Salih Aleyhisselam'a iman eden zayıf, gö- zayıfları gördükleri kişilere dönerek Salih'in Rabbi katında gönderilmiş bir peygamber olduğunu biliyor musunuz? Onlar da biz ona iman ettik dediler. Kibirli ve zengin kişiler ise biz sizin iman ettiklerinize inanmıyoruz dediler. Hazreti Salih, Nebi ve peygamber olduğuna delalet edecek bir mucize vermesi için dua etti Allah'a. Ey Rabbim, kavmim beni yalanladı. Çok azı dışında bana iman eden, eden olmadı. Diğerleri ise zengin ve kibirli insanlar sözlerini dinledi. Bana hepsinin inanmayacağı, inan inanacağı bir mucize bize bana göster. Allah Celle Celaluhu buyurdu. Kavmine şehrin dışında büyük kayanın yanına toplansınlar. Onlara orada büyük bir mucize çıkaracağım.
Daha önce benzeri görmedikleri büyük bir deve çıkacak. Ne kadar sağarlarsa sağsınlar hiç bitmeyecek bir sütü olacak. Fakat onlara iki şart koşacağız. Deveyi serbest bırakarak kesinlikle onlara o deveye eziyet etmeyecekler ve şehrin suyunu bir gün halk içecek, bir günde deve yalnız başına içecek. Deve onların tamamının içtiği kadar su içecek. Hazreti Salih kavminin yanına giderek onlara haber verdi. Kayanın yanına gitmelerini istedi. Onlara mucizenin gelişini beklemelerini söyledi. Allah Celle Celaluhu'nun kendisine belirlediği şartları da söyledi. Onlardan iman edenler bu habere sevinerek şöyle dediler. Allah Celle Celaluhu hakkı açığa çıkaracak ve Peygamberimiz Salih'i ve ona inananları bu mucizeyle destekleyecek. Kibirli kafirler ise <clears throat> boş bir söz, tam deli bu kadar diyor. Tam deli. Bu kadar çok suyu içebilecek bir deve olur mu? Demedik mi size o gerçekten delidir dediler. Diğer insanlar işte bize Salih'in doğru ile yalanını birbirinden ayıracak çok iyi bir fırsat. Şimdi anlarız. O gerçekten peygamber mi yoksa deli mi dediler. Tamamı büyük kayanın yanına giderek orada merakla beklemeye başladılar. Onlar zannettiler ki kayadan deve çıkmayacak. Herkesin gözü önünde birdenbire böğre böğre büyük bir deve, ağzı küpürmüş bir deve kayanın içinde çıktı. Memeleri sütle dolmuştu. Uzun bir sıra halinde dizilmiş halkın önünde onların şaşkın şaşkın dehşete düşmüş bakışları arasında yürüdü. Kadınlar süt sağmak için kaplarını hazırlamışlardı. Bir kadın geliyor, kabı dolana kadar süt sağıyordu. O kadın çekilince memeleri tekrar eskisi gibi doluyordu. Sonra deve halkı, şehir halkının içtiği suya doğru yürüdü. Onlar şaşkın şaşkın bakışları arasında başını bile kaldırmadan suyu son damlasına kadar içti. O anda insanlar hep bir ağızdan bağırmaya başladılar. Salih doğru söyledi. Salih doğru söyledi. O gerçekten Allah katında gönderilmiş bir peygamberdir dediler. Bu deve de Allah'ın devesidir. Kibirli kafirler ise şiddetli bir şekilde öfkelendiler. Tek bir kelime bile konuşamadılar. Üzüntülerinden yüzleri mosmor oldu, uzaklaşıp gittiler. Bu acayip deve Hazreti Salih'in kavmi arasında yaşamaya başladı. Bir gün suyu onlar içiyor, bir gün de deve, deveye bırakıyorlardı. Deve buna karşılık kendilerine, çocuklarına yetecek kadar süt veriyordu. Fakat hiç sütü de eksilmiyordu.
Salih insanlara şöyle diyordu. Bu Allah'ın devesidir. Size gönderilmiş bir mucizedir. Onu bırakın, Allah'ın size bağışladığı bu yeryüzünde yaşasın. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa size korkunç bir azap gelir. Bakın, öncekilere dedi yolları kesmeyin, insanlara haksızlık etmeyin. Eğer bunu yaparsanız, insanları kandırırsanız size azap gelir. Onlar inanmadılar, azap geldi, onları yok etti. Bunlara da siz eğer deveye dokunursanız Allah'ın azabı size gelecek dedi. Evet, ondan sonra sakın ona kötülük yapmayın yoksa size korkunç bir azap gelir. Şehirde dokuz tane bozguncu kötü adam vardı. Pis işler yapıyorlardı. Sürekli fesatlı, fesat işleri çıkarıyorlardı. İçki içiyorlar ve Allah Celle Celaluhu'ya iman etmiyorlardı. Bir gece toplanarak sarhoş olana kadar içtiler ve aralarında konuşmaya başladılar. Salih'i ve devesini kendi başına bırakmamız doğru değil. Bu deve bizim işimizi zorlaştırıyor, bizim suyumuzu zor içiyor, ancak yarısını bize bırakıyor. Gelin bunların tamamından kurtulabilmek için deveyi, Salih ve onun ailesini hepsini birden öldürelim. Birisi şöyle dedi, şayet biz Salih'i öldürürsek onu, onun akrabaları bizden intikam alırlar. Diğer birisi şöyle dedi, bakın siz, size benim bulduğum başka bir hileyi söyleyeyim. Deveyi, Salih'i ve onun ailesini gecenin karanlığında öldürelim. Karanlık olduğu için bizi hiç kimse görmez. Şayet akrabalar bize sorsa onlara şöyle deriz. Biz onu görmedik. Onun ailesinde de kimseyi görmedik. Bu sözümüzle biz doğru söylemiş oluruz. Çünkü karanlık olduğu için kimseyi göremeyiz. Akrabalarında da hiç kimse bizi göremez. Güneş doğmadan önce onlardan biri giderek deveye bir ok attı. Deve çok şiddetli bir şekilde böğürdü. Salih devenin sesini duymuş, korkuyla uykusunda uyanmıştı. Diğer insanlarla beraber devenin sesinin geldiği yere doğru koştular. Fesat, dokuz fesat adam kaçmıştı. Salih deveyi, Salih deveyi öldürmüş olarak buldu, çok üzüldü. Çok üzüldü. Bu işi yaptıkları için Semud kavmine büyük bir azap geleceğini anlamıştı. Allah Celle Celaluhu kendisine inananları alarak şehri terk etmesini emretti. Üç gün sonra şehirde tüm kalanlar ölecekti. Tüm kalanları öldürecekti. Salih kavmine şöyle dedi. Allah size gazaplandı. Bundan tam üç gün sonra size azap gelecek. Üç gün geçtikten sonra şehir halkı korkunç ve dehşetli bir ses işittiler. Çok sarsıldılar, korktular. Korkudan kalpleri parçalandı.
Gözler bir tarafa olsun. Gözler bana doğru olsun. Korkudan kalpleri parçalandı. Dehşet içinde kaldılar. Korkunun ve ızdırabının şiddetinde diz üstü kaldılar. Bu şekilde de öldüler. Yalnızca kayadan kayalar için içinde oyulmuş evleri geriye kaldı. Zulmettikleri ve Allah'a inanmadıklarında büyük bir azabın kendilerini bulduğunu, kendilerinden sonra gelecek kavimlere bir ibret olarak göstermek için. Allah Celle Celaluhu bunların hepsinden bizim de ibret almamızı nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm. Allah'a emanet olun sevgili çocuklar.